Ve müzisyenliğe adım atıyorum. Rahmetli Hasan Saltık'la çalışıyoruz o zaman Galan Müzik'le. Bir albüm yapıyoruz. Onur'la da tanışıklığımız vardı Ankara'dan. Ama nasıl sıcak bir adam. Ne kadar güzel bir adam. Şimdi ve Onur Akın'a tabii ki tanınması için ayağa kalk demem. O zaten hepinizin kalbinde de. Ama yine de şöyle bir hocam. Sağ olsun, beni her zaman onore etmiştir dostluğuyla, arkadaşı, ta o ilk günlerden beri. Hatta ilk klipte bizim bir yeleğe ihtiyacımız vardı. Nurettin benim evde vardı, gardıroptan çıkarttı bir tane. O ilk klipte kullandığımız yelek de Onur Akın'a ait bir yelekti.
O yelek hala sende.
Evet, bende duruyor. Onu verir miyim sana bir daha? <laughs> Bütün bunları niye anlatıyorum? Şanslı bir adam olduğumu ifade etmek için. Benim o konularda evet şansım iyiydi ve bir gün Ankara'dayken değerli birkaç şair hocamla tanışmıştım. Bunlardan bir tanesi Ahmet Telli'ydi. Bir tanesi de Behçet Aysan'dı, sevgili Behçet Aysan. Şimdi bana arada bir oturuyorduk, muhabbet ediyorduk. Hep çocuk derdi o zaman, üniversitede öğrenciyim. Behçet abi hem psikiyatrist hem de iyi bir şair, uluslararası ödülleri olan bir şair. Böyle bir şairle oturup kalkıyor olmak benim için de besleyici bir şeydi, yani sanatı besleyen bir şeydi. Bir gün bir şarkısını besteledim ben, daha bir şiirini besteledim. Ay Düşünce diye bir şarkı. Sonra bu şarkı çok tuttu, çok sevildi. Hatta Farid Farjad diye bir ünlü bir kemancı var.
Acının kemancısı.
Evet, dünyaca ünlü bir kemancı. Twitter'ında paylaşmış. Ben sanıyorum benimle dalga geçiyorlar. Bana diyor Farid Farjad senin besteni istiyor. Ben de gidin lan falan dedim. Ne, benim bestemi ne yapsın Farid Farjad? Meğersem doğruymuş. Tam da o yıllarda adam Twitter'da paylaşmış yani. Biz günahını almışız çocuk. Şimdi Behçet Aysan o dönemlerde, gençlik yıllarında İstanbul'da, Haydarpaşa'da, Selimiye'de askeri tıp öğrencisiyken Haydarpaşa'yı seyrediyor ve bu şiiri yazıyor. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur, Haydarpaşa Garı seni hatırlarım. Ay düşünce denize seni hatırlarım diyor ve Adeviye Hanım'a yazıyor onun. O şiir yazdığı hanımefendiyle yıllar sonra evleniyor. Ben tanıdığımda evlenmişlerdi artık. Ve şarkıyı söyleyeyim ve devam edelim. Efendim.
Ay düşünce denize seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Ay düşünce denize seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Haydarpaşa garı seni, seni hatırlarım. İnce ince yağan yağmur, iskeleye yanaşan vapur. Haydarpaşa garı seni, seni hatırlarım. Ay düşünce denize kalbim çarpar telaşlı, telaşlı bir kuş olur. Siyahlar içinde bir kadın. Ay düşünce denize kalbim çarpar telaşlı, telaşlı bir kuş olur. Siyahlar içinde bir kadın, siyahlar içinde bir kadın ve yakasında kocaman kırmızı bir gül seni, seni hatırlarım.
Siyahlar içinde bir kadın ve yakasında kocaman kırmızı bir gül, seni, seni hatırlarım.
O yeleği istiyorum Nuri. İçimde kırılır kalır ağlayan sesi. Susar yüreğimde yüzü, soluğun susar. İçimde kırılır kalır ağlayan sesi. Susar yüreğimde yüzü, soluğun susar. Sarılıp yarama gitsem çare değil ki. Yüreğimde yangın çıkar, bu şehir yanar. Sarılıp yarama gitsem çare değil ki. Yüreğimde yangın çıkar, bu şehir yanar. Oy dilsizi, oy gülmezi, yağmur yürekli. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Hep beraber. Oy dilsizi, oy gülmezi, yağmur yürekli. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim.
Sensiz yaralıdır zaman, yıllar yaralı. Sararır içimde hüznün, ömrüm sararır. Sensiz yaralıdır zaman, yıllar yaralı. Sararır içimde hüznün, ömrüm sararır. Belki kavuşamam sana, ölüm de gelir. Bulutlara yazdım seni, yağmur yürekli. Belki kavuşamam sana, ölüm de gelir. Bulutlara yazdım seni, yağmur yürekli. Bütün o güzel alkışlar benim sevgili dostum Nurettin Rençber'e olsun, Ozanların Efendisi'ne.
Çok sağ olun.
Bildiğim kadar yaptım işte.
Evet, yalnız bir
Onur Akın, Fethiye'nin hemşerisi.
Evet, tarihi ben Onur'a şiirlerin efendisi dedikten sonra yüzüklerin efendisi yazıldı efendim. Çok saygılar.